İş bu olunca tabii Skype Sniper Star denen kişi beni eklemeyi seviyor.
Ne olur evet de.
<laughs> Şu şarkıyı söyle. <laughs>
<laughs>
Söyleme. Söyleme.
Ne olur. Paint.
Paint mi?
Hı.
Ne olmuş ona?
Photoshop'un tekrar.
<laughs> Allah belanı versin. Photoshop'un ne versiyonu? Allah çak. Çakalakkom'a gidecek benim sözcükten. Çamalakkom.
Screen alalım.
Print screen mi alıyorsun?
Hı.
Bir tane de tuzlu olsun.
Ne olur. Söyleme, söyleme,
Allah belanı. Şarkı söyleme.
söyleme.
Söyle.
Olur mu?
Hayır, kulaklarım.
Dur neyse, oyuna başlayınca alırım da üşendim ya. Neyse şey.
He.
Shadowgun DeadZone. Dur.
Shadow <laughs> Anderson. <laughs> Havalı isim gibi oldu.
Shadowgun DeadZone. <laughs>
<laughs> Hindistan bari İngilizce konuşuyor.
Shadowgun
Hala öyle böyle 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 böyle.
Dead Zone.
<laughs> Birlikte.
Demeye gerek yok. PC'den oynanıyor. Facebook üzerinden. <laughs>
Lanet olası şarkılar.
İndirmeden oynanıyor. Ekle.
Aa! <laughs> Hayır, yeter ne olur. Üstüne para veririm falan. No. <laughs> No. Bu hiç hoş değil.
Ayakkabılarıyla okula gittim, odağında fare deliydi.
Allah belanı versin. <laughs> Saçma bir şarkısı. Ay.
Görmedim, bu yüzden sokakta yek tanıştım.
<laughs>
9 yaşında babamın sınırında ilk defa tutmamıştım.
Allah belanı.
62 sitayla.
<laughs> Oh shit.
Baba
68. Ben ağlıyorum. Allah'ım yarabbim. Of. Ben seni terzi falan filan hep delirttin bizi de.
Ha?
Bizi de kafayı yedirttin yani, beni de iyi mi?
Oğlum senin evinde davul mu var?
Yo.
Neyle çıkarıyorsun o sesi? <laughs> Oha! <laughs>
<laughs> Konuşurken rap yapmaya başladım şimdi.
Twitter'a bakacaktım o yeah. <laughs>
Abi bir de Twitter'a bakacaktım. <laughs>
Oradan <laughs> Allah.
Mesajlarım. Mesajlar. Mesajlar. Mesajlarım. Mesajlarım.
Baklavayla kanla içen tek insan.
Ne içecektim? B*** mu içecektim?
<laughs>